Arkadaşlar, şimdi doğum günü hediyelerimi göstereyim. Bunu Doruk aldı bana. Bunu Duru. Bunu da Duru. Bunu da Duru. Bunu da Duru. Kendi yapmış. Bunu Defne aldı. Bunu da Defne aldı. Bunu da Defne aldı. Tamam. Yani böyle sahil logosu gibi olanları arkadaşım Defne aldı. Bu arada iki tane Defne var. Hatta bizim sınıfta üç tane var. Şimdi arkadaşlar, benim arkadaşım Lego bayağı yapıyor. Adı da Can. Böyle bayağı Lego falan yapıyor valla. Evine gitseniz her türlü Lego setini bulursunuz. Bir arkadaşlar, bir bana bakın. Şu kadar bir Lego dolabı var. Hem de iki tane. Hemen böyle kreatör serisi var. Ben bunu ya da bunu yapacağım bilmiyorum. Şimdi arkadaşım Tanem'e geçelim. Arkadaşım Tanem bunu aldı. Hamur da aldı. Bakın şimdi. Şu peçeteleri arkadaşım Tanem aldı. Bunu da Defne aldı. Farklı Defne bunu ama. Şimdi bu Rainbow High'ları bilirsiniz belki. Rainbow High'ı arkadaşım Amir aldı. Bakın şimdi. Bunu da arkadaşım Bade aldı. Aynısı Bade'de de var. Bunu da Eda aldı. Yine Eda, yine Eda. Bunu da Eda aldı. Herkes bayağı şey aldı, iki tane falan. Kimisi kıyafet almış. Bu da arkadaşım, en yakın arkadaşım Nefes aldı. Çok tatlı değil mi? Bu da Rainbow High'ların şeyi. Dediğim gibi bunda doğru kaldı. Çok tatlı bence, daha açmadım. Her şeyi açmadım çünkü annem izin vermiyor. Arkadaşlar, bu arada bunlar ne diye sorarsanız, ay bu ne diye sorarsanız, bu bir kızlar gününde alınan bir hediye. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.